Sormuşlar. Yalnızken kendi kendine konuşma huyun var mıdır? Ben kendi kendime konuşmam demiş. Adamı gözümün önüne getiririm. Öyle konuşurum. Lerinden birinin düğünü yapılır. Düğünde tatlılar, börekler, çok güzel yemeklerle sofra kurulur. Telaştan hocayı düğüne çağırmayı unuturlar. Nasreddin Hoca ne yapsam şu düğüne gitsem diye düşünür. Birden aklına bir fikir gelir. Hemen boş bir kağıdı zarfın içine koyar. Koşarak düğün evine gelir. Elindeki zarfı zengin adamın hizmetçisine verir. Beyefendiye bir mektup getirdim diyerek içeri girer. Hemen sofraya oturur ve karnını bir güzel doyurur. Bu sırada mektubu ev sahibine verirler. Ev sahibi şaşırır. İyi ama bu zarfın üzeri yazılı değil. Hiçbir şey anlamadım deyince hoca lokmasını yutarak, evet doğru diyorsunuz. Aslında onun içi de yazılı değil. Kusuruma bakmayın. Biraz aceleye geldi de der. Lerinden birinin düğünü yapılır. Düğünde tatlılar, börekler, çok güzel yemeklerle sofra kurulur. Telaştan hocayı düğüne çağırmayı unuturlar. Nasreddin Hoca ne yapsam şu düğüne gitsem diye düşünür. Birden aklına bir fikir gelir. Hemen boş bir kağıdı zarfın içine koyar. Koşarak düğün evine gelir. Elindeki zarfı zengin adamın hizmetçisine verir. Beyefendiye bir mektup getirdim diyerek içeri girer. Hemen sofraya oturur ve karnını bir güzel doyurur. Bu sırada mektubu ev sahibine verirler. Ev sahibi şaşırır. İyi ama bu zarfın üzeri yazılı değil. Hiçbir şey anlamadım deyince hoca lokmasını yutarak, evet doğru diyorsunuz. Aslında onun içi de yazılı değil. Kusuruma bakmayın. Biraz aceleye geldi de der. Ne doymayan hoca bir tane daha yer, bir tane daha derken kendini armut ağacında bulur. Ağacın üstünde başlar armutları yemeye. Bir vakit sonra bahçenin sahibi hocanın karşısında dikilir. Nasreddin Hoca komşusunu görür görmez şaşkınlıkla bülbül gibi ötmeye başlar. Bahçe sahibi hocaya yaklaşıp, "Hey, be adam ne yapıyorsun orada?" diye bağırır. Nasreddin Hoca gayet sakin bir şekilde cevap verir. "Ben bülbülüm, yuvam da burada," der. Tekrar cırlak sesiyle ötmeye başlar. Bahçe sahibi öfkeyle, "Bülbül böyle mi öter be adam?" diye bağırınca, hoca, "Ben acemi bülbülüm. Acemi bülbül ancak böyle öter." Ne doymayan hoca bir tane daha yer, bir tane daha derken kendini armut ağacında bulur. Ağacın üstünde başlar armutları yemeye. Bir vakit sonra bahçenin sahibi hocanın karşısında dikilir. Nasreddin Hoca komşusunu görür görmez şaşkınlıkla bülbül gibi ötmeye başlar. Bahçe sahibi hocaya yaklaşıp, "Hey, be adam ne yapıyorsun orada?" diye bağırır. Nasreddin Hoca gayet sakin bir şekilde cevap verir. "Ben bülbülüm, yuvam da burada," der. Tekrar cırlak sesiyle ötmeye başlar. Bahçe sahibi öfkeyle, "Bülbül böyle mi öter be adam?" diye bağırınca, hoca, "Ben acemi bülbülüm. Acemi bülbül ancak böyle öter."
Uyumakta olan bir aslanın üzerinde dolaşıp duruyormuş. Biraz sonra aslan uyanmış. Boynunu çevirip bakınmaya başlamış. O sırada oradan geçmekte olan bir tilki bu hali görünce aslana, "Yazık sana, artık küçük bir fareden de mi korkuyorsun? Bu senin şanına yakışır mı?" diye alay etmiş. Aslan ise, "Sen de amma yaptın ha, benim fareden filan korktuğum yok. Fakat bir aslanın üzerine çıkıp dolaşmaya kimin cesaret edebildiğini merak ettim de şaşkınlığım ondan," diye cevap vermiş. Uyumakta olan bir aslanın üzerinde dolaşıp duruyormuş. Biraz sonra aslan uyanmış. Boynunu çevirip bakınmaya başlamış. O sırada oradan geçmekte olan bir tilki bu hali görünce aslana, "Yazık sana, artık küçük bir fareden de mi korkuyorsun? Bu senin şanına yakışır mı?" diye alay etmiş. Aslan ise, "Sen de amma yaptın ha, benim fareden filan korktuğum yok. Fakat bir aslanın üzerine çıkıp dolaşmaya kimin cesaret edebildiğini merak ettim de şaşkınlığım ondan," diye cevap vermiş. Nasrettin Hoca, kuyudan su çekmeye karar vermiş. Elinde kovası, bahçedeki kuyunun başına gelmiş. Tam kovayı sarkıtacağı sırada kuyunun içinde ayı görmüş. "Eyvah, ay kuyuya düşmüş," diye üzülmüş. Sonra da ayı kuyudan nasıl çıkaracağını düşünmüş. Aklına kovası gelmiş. Ayı kova ile çıkarmaya karar vermiş. Kovayı ipiyle kuyuya sarkıtmış. Kova suya değince de çekmeye başlamış. Su ile ağırlaşan kova bir süre sonra kuyu duvarına takılmış. Nasrettin Hoca kovayı ne kadar çekmek istemişse de bir türlü becerememiş. Fakat ipe o kadar şiddetli asılmış ki ip kopmuş. Nasrettin Hoca da sırt üstü yere yuvarlanmış. Nasrettin Hoca gözünü açınca gökte parıldamakta olan ayı görmüş. "Oh, çok şükür. Epeyce uğraştım, epeyce yoruldum ama sonunda ayı kuyudan çıkarmayı başardım. Bu iş bütün yorgunluğuma değdi," demiş. Nasrettin Hoca kuyudan su çekmeye karar vermiş. Elinde kovası, bahçedeki kuyunun başına gelmiş. Tam kovayı sarkıtacağı sırada kuyunun içinde ayı görmüş. "Eyvah, ay kuyuya düşmüş," diye üzülmüş. Sonra da ayı kuyudan nasıl çıkaracağını düşünmüş. Aklına kovası gelmiş. Ayı kova ile çıkarmaya karar vermiş. Kovayı ipiyle kuyuya sarkıtmış. Kova suya değince de çekmeye başlamış. Su ile ağırlaşan kova bir süre sonra kuyu duvarına takılmış. Nasrettin Hoca kovayı ne kadar çekmek istemişse de bir türlü becerememiş. Fakat ipe o kadar şiddetli asılmış ki ip kopmuş. Nasrettin Hoca da sırt üstü yere yuvarlanmış. Nasrettin Hoca gözünü açınca gökte parıldamakta olan ayı görmüş. "Oh, çok şükür. Epeyce uğraştım, epeyce yoruldum ama sonunda ayı kuyudan çıkarmayı başardım. Bu iş bütün yorgunluğuma değdi," demiş. Hoca bir gün Konya çarşısında dolaşırken, şu dükkandan bir çift ayakkabı alayım diyerek içeri girer. Güzel bir çift ayakkabı beğenir. Dükkan sahibi tam da ayakkabıyı sararken fikrini değiştirir. "Hoca, aslında ayakkabılarım o kadar da eskimedi. İyi mi ben ayakkabı değil, bir gömlek alayım. Haydi, sen bana güzel bir gömlek ver," der. Dükkan sahibinden gömleği alan hoca, "Ben artık gideyim," der. "Haydi hoşça kal, Diyerek gidecekken dükkan sahibi, hocam dur, gömleğin parasını vermedin, diyerek onu durdurur. Hoca anlamamış gibi yapar. İyi ama ayakkabı yerine gömleği aldım ya, deyince adam şaşkın şaşkın. Peki ama ayakkabının parasını da vermemiştin ki, der. Hoca güler. Ne garip adamsın. Yahu almadığım ayakkabının parasını niye vereyim? Mış, güzel kaval çalarmış. Bir gün kavalını da almış, ağını da almış, denize çıkmış, bir kayanın üstüne çıkıp orada kavalını çalmaya başlamış. Balıklar şimdi duyacak, bu sesten hoşlanıp birer birer denizden çıkacak, gelecekler bana, diyormuş. Çaldıkça çalmış, çaldıkça çalmış ama ne gelen var, ne giden. Bakmış olacak gibi değil. Kavalı bir yana bırakmış, serpmeyi suya salmış, birçok balık tutmuş. Ağdan çıkarıp kuma sermiş. Onların zıp zıp sıçradığını görünce, sizi yaramaz hayvanlar sizi. Demin ben kaval çalarken oynamıyordunuz. Şimdi ben bıraktım, başladınız zıplamaya, demiş. Teneffüste konuşuyorlardı. Bugün bir bebek gördüm. Fil sütü içerek bir haftada on yedi kilo almış. Allah Allah, çok tuhaf. Kimin bebeğiymiş bu? Filin. Der hastanesini gezmeye gitmiş. Bakmış deliler kapıdaki delikten içeri doğru bakıyorlar. Bakan tekrar sıraya geçiyor. Devamlı bir döngü gibi olay yineleniyor. Adam merak etmiş, o da sıraya girmiş. Sıra kendisine gelmiş. E girip bakmış. Zifiri karanlık, hiçbir şey yok. Bir tanesini durdurup sormuş. Yahu ben hiçbir şey göremedim. Deli şaşırmış. Biz iki yıldır bakıyoruz bir şey göremiyoruz. Sen ilk bakışta mı göreceksin? Gün pazarda bir papağanın yüz altına satıldığını gören Hoca Nasreddin, evinden bir hindi getirip iki yüz altın ister. Herkes hocaya şöyle der. Hocam, hindi hiç iki yüz altın olur mu? Az önce bunun yarısı kadar kuş yüz altına satıldı. Bu neden iki yüz altın etmesin? O, marifeti olan nadir bir kuş. Senin benim gibi konuşur. O da marifet mi? O kuş konuşursa, bu da düşünür cevabını vererek, düşünmenin ve az konuşmanın önemini dile getirir. Arkadaşlarıyla birlikte Medine civarında bir yere çıkmıştı. Onun için bir sofra kurdular. Bu sırada yanlarına bir koyun çobanı uğradı ve selam verdi. İbni Ömer, gel ey çoban, sofraya buyur. Çoban ben oruçluyum cevabını verdi. İbni Ömer bu şiddetli sıcakta oruç mu tutuyorsun? Bir de bu halde koyun güdüyorsun dedi. Daha sonra çobanın kalbi seviyesini anlamak için şu sürüden bize koyun satsa, parasını sana ödesek, etinden de iftar yapacağın kadarını da sana versek olmaz mı teklifinde bulundu. Çoban sürü benim değil bu koyun efendimindir cevabını verdi. İbni Ömer yine çobanı denemek için kayboldu dersin. Efendin nereden bilecek ki deyince çoban ondan yüzünü çevirdi ve parmağını semaya kaldırarak Allah nerede dedi. İbni Ömer çobanın bu takva ve ihsan şuurundan çok duygulandı. Bu düşünceler içinde bir müddet kendi kendine. Çoban dedi ki Allah nerede deyip durdu. Medine'ye vardığında da ilk iş olarak çobanın efendisine bir elçi gönderip, Sürüyü ve çobanı satın aldı. Çobanı adamı karısı kapıda karşıladı. Sonra da heyecanlı heyecanlı anlatmaya başladı. Bugün neredeyse duvardaki saat annemin başına düşecekti. Adam umursamaz bir tavırla başını salladı. Sahi mi? O saat hep geç kalıyor zaten. Resepsiyona kaydını yaptırırken memur sordu. Sabah kaçta kalkmak istersiniz? Adam başını salladı. Hiç gereği yok. Ben her sabah saat beşte kendim uyanırım. Resepsiyon memurunun yüzü güldü. Aman ne iyi. Lütfen uyandığınız zaman bizi de uyandırır mısınız?